Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda Efe var ve Minecraft hayat serisine başlıyoruz. Başlıyoruz ama neden? Çünkü arkadaşlar şöyle bir ev yapıyordum bu arada.
3 zümrüt mü?
Oğlum Efe bu arada keşifte arkadaşlar bir köy buldu. Şu anda köyde ben de burada 3 katlı bir ev yapıyorum arkadaşlar.
3 zümrüt buldum şu an. Deri bot ve deri bot vereyim mi sana da?
Efe kanka gelirken kum bulabildin mi? Şuradan camlar yapacağız.
Abi ne gerek var orada yanınızda kum var ya. Üstüm zaten full şey. Ne gereksiz varsa hiç gereksiz bir şey yok mu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben 3 katlı bir ev yapıyorum Efe'ye. Efe de şu anda keşifte bir köy bulmuş.
Efe'ye mi? Oğlum ikimiz bulabiliyoruz zaten. Niye Efe'ye diyorsun şimdi?
Oğlum olsun ya. Efe de arkadaşlar şu anda bir köye gitti. Şu anda köyde 3 tane zümrüt buldu. Gayet güzel ama zümrüt hiçbir şey yaramıyor, kötü olan da o. Sadece takas yapıyoruz. Takasta kazıkların tabii ki de. Ben bir shift'e basayım da şimdi geri geri düşerim, bir daha çıkmak zor olur.
Yalnız bayağı büyük köy ve kule var içinde köyün.
Yemin et. O zaman bayağı güzel şeyler çıkacak Efe.
Aa şey de var.
Hop hop hop. Hop hop. Lan oğlum bak internet yüzünden gittim nereye koydum ya. Golem mi öldü lan?
Vurdum kaçtım.
Golem bir vuruyor, can şeyinin yarısı gidiyor var ya.
Vurabiliyor musun lan sana vurdu sen bana vursan köpek. Ananı bacını. <laughs>
Vuramıyor herhalde. Oraya yetmiyor değil mi?
Vurdum ve öldüm.
Hadi canım. Vuramıyordu.
Melih. Kanka tekrar aynı yerden doğdum.
Nerede?
Ben tekrar aynı yerden.
Oradaki köyde mi doğdun?
Yok. Yanınızda doğdum Melih yine.
Evet.
Yine o kadar yol tepeceğim.
Tepme. Gel bir eve bak. Bir yardım et.
Yok.
Odun lazım, odun.
Sen kas.
Ve hangi boku yapayım?
3.64'lük odun kastım ben sana.
Eve yetiyor mu? 3 katlı ev istiyorum benden.
<laughs> Ya yap bir şeyler.
Elinden gelse havuzlu villa isteyeceksin. Geç eskiden onu yapmıştık beraber ama. Arkadaşlar yaparım.
Havlu bile yapan mı bana? <laughs> Eskiden hayat serimiz vardı. Aga be bir sürü elmasımız var.
Ulan elmas kazmamız kaybolduğunda üzülmüyorduk be.
He lan tekrar yenisini yapmıyorduk.
O kadar zenginlik yani. Bana bir tane taş balta lazım.
Ya üzülüyorduk da. Yine de yapıyorduk.
Yani.
Kim üzülmez lan elmas elmas.
Tamam oğlum, 20 tane 30 tane vardı yani. Şıp diye yapıyorduk. Nether'a gidiyorduk. Arkadaşlar bu arada 3. ya da 4. bölümde Nether'a gideceğiz.
O zaman ok sıkıntımız vardı bizim.
Hiç ok bulamıyorduk.
Ve o zamanlar biz çakmak taşıyla sürekli şey kazıyorduk.
Hatırlıyor musun?
Ok yapıyorduk.
Şey yapıyorduk. Bir yere koyuyorduk, sürekli kazıyorduk aynı yer şeyi.
Aynen aynen. Siz o zaman hatta bir ara sen şey yapıyordun. Timin falan da vardı. Siz ikiniz beraber işte evin içiyle ilgileniyordunuz. Ben bir sürü yaptıydım. İşte getirdim. 1.64 falan ok hallediydim sonra. Şey, yani Nether'a gittiydik Ghost öldürmek için.
Nether'a gittiydik. Aynen. Ama bayağı iyiydi o seri.
Var ya o kadar sıkı orman gördüm ki balta girilmemiş.
Şimdi hayat Volum 2 arkadaşlar bu da. Gerçekten bu da çok güzel olacak.
Sezon 2 oğlum işte.
Sezon 2 hadi bakalım.
Melih o kadar hiç balta girilmemiş bu ortam
Kanka son 1.64'lük odun var. Onu harcamadan birazcık kasayım.
Oha lan dümdüz yürüyecek. Oğlum ağaçlar o kadar dip dibe ki Melih şuna bakar mısın?
Ne?
Melih.
Bu ne lan? Şimdi şuradan
Dümdüz yürüyorum ama Melih hiç zıplamıyor etmiyor ağaçlarda.
ben bir tane şuradan kazma yapayım. Hop tamamdır. Lan kazma ya. Ah, ya ben malım ya.
Balta mı yaptın?
Balta yapacaktım, kazma yaptım.
Bende var.
Dur. Köylü evlerinden kırıyorum ben. Taş kırıyorum. Arkadaşlar mallığıma karşı itiraz edenlere hak veriyorum.
Ya Melih mükemmel loot çıkacak köyde öldüm ya. Golem bir anda bir çaktı.
Yani o golemi niye öyle şansa bıraktın ki şimdi?
Yok abi ondan değil. Yukarıya çıksın belki vuramaz dedim. Bir vurdu uçtum gitti.
İşte niye işini şansa bıraktın ki?
Kanka çok yukarıya çıkınca da yetmiyor kılıcım menzili. Bir katman daha yukarı çıksam vuramazmış. Abi şu yağmur kesiyorum ben yağmurlu havada vallahi Minecraft oynamam.
Tamam kesin.
Hiç sevmiyorsun değil mi sen de bu yağmuru?
Ben de. Sürekli de yağıyor.
Aynen. Hava kararıyor.
Tamam sonunda bir balta yaptım. Gideyim birazcık ağaç kasayım arkadaşlar.
Güzel bir köy istiyorum lütfen.
Ev hakkında ne düşünüyorsun? Güzel oldu mu?
Görmedim ki güzel olduğunu.
Geldiğini görmedin mi?
Direkt öyle yarı yapılmış gördüğümde böyle baktım uzaktan bir tane geri gittim.
Birazcık odun kasalım hemen. O evi arkadaşlar bu bölümde bitireceğim ben.
Yalnız Melih oradaki gösterdiğim odunları alsak en az 1 milyon odun çıkar. Hatta daha fazla.
Arkadaşlar hayat bölümü 3'ü Efe'de görmek isteyenler
Bölüm 3 mü? 2 değil mi?
Bu bölüm 2 değil mi?
Yok lan, 1 lan.
Biz sıfırdan başlayacağız. Devam edelim oğlum, boş ver ya. Arkadaşlar Efe'nin video atmasını isteyenler like. Efe hayat serisinde bir video atsın diyenler daha fazla like.
Zamanında atarım. Bir ara 36 izlenen videom vardı.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu videoya şöyle bir 6 like atarsanız zaten her türlü başarıyorsunuz ama bir 6 like gelsin.
Oha Mehmet.
İkinci bölümde, üçüncü bölümde gelecek.
Kule buldum.
Ne? Kule mi?
Köy buldum kuleli.
Hadi be.
Şimdi oradan da 3-4 zümrüt çıkartırsak.
Çok güzel.
Bak bak şu kuleye bak bak.
O ne lan öyle? Siz şu anda göremiyorsunuz ama. Arkadaşlar oruç oruç size video yetiştirmeye çalışıyoruz. Hakkımızı bilin yani. Aslında bir yandan da iyi bir şey. Çünkü zaman geçirmiş oluyoruz. Biraz daha iyi oluyor.
Aynen aynen iyi oluyor.
Şu an saat 2 çeyrek geçiyor zaten. Daha var yani. Arkadaşlar bu arada oruç tutan herkesin orucu kabul olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bayram. Bayram mübarek olsun.
Bayram mı?
Konuşamadım.
<laughs> Oh iyi tamam. 2.64'lük odun kastım. Arkadaşlar o evi bitirmem lazım. Efe yalnız evde küçük bir renk değişikliği oldu. Bir yeri meşeden bir yeri tahtadan oldu ama.
Değil misin?
Evet.
Kanka değiştiremez misin?
Kanka değiştiririm ama uzun sürer.
Değiştir.
Evin ikinci katı çünkü full meşeden oldu.
Oha ya.
Kırayım şurayı.
Keşke öyle yapmasaydım.
Odun yoktu oğlum.
Neyse ben sana dedim ya en baştan keşke öyle yapsak diye. Kullandın mı bana verdiğim odunları? Bana verdiğim odunları.
Evet. Onlar bitti.
Siyahlardan mı kullandın?
Zaten siyahlarla yapıyorum zaten normalde eve. Sonra
Varım oğlum, ben seni öldürmüyorum.
tahta kafaya golemi.
Öldüreceğim ki ben o golemi.
Gene ölürsün.
Ölmeyeceğim.
İnşallah.
Var mısın iddiasına?
Yokum. Çünkü golemi öldürmek zor değil.
Şimdi bir şey diyeceğim de.
<laughs> Ne lan?
Neyse boşver.
Ne lan söyle.
Ben Minecraft bilmeyen golemi ölür diyeceğim de ben daha iyi öldüm.
<laughs>
<laughs> Minecraft'ı biliyorum ama.
Vuramaz zannettim de vurdu.
Golemin kafam kadar eli var zaten, tabi vurur.
Kafandan büyük ha eli. Boyun kadar eli var desen.
Oğlum onun... Evet. O zaman kolu...
Ama biraz abartı yapmışlar golemini o yüzden.
Niye? Köylüleri koruyor.
Ama bir tane bence tekrardan şey olmalı.
Ya Minecraft'taki en saçma şeylerden birisi ne biliyor musun? Su içmek yok.
Yalnız hiç şey sandık bulamama kaç puan?
<laughs> Yemin et.
Hiç çıkmadı.
10 10 10.
Aa, yukarıdaki kuleye gitmedi.
Oraya gir, oradan kesin bir şey çıkar. Düşünsene yok box'taki gibi böyle üstünde boss var.
O Roblox'la alakalı değil ki. Kendisi öyle.
Ne diyorsan Çınar. Arkadaşlar bu arada
Kanka buradan galiba bir şey çıkmıyor.
Allah'ım fakir köye mi geldin lan yoksa?
Oğlum kuleli köye geldim de bir şey çıkmadı.
Belki de zombilerin köyüdür.
Yok lan yok. Adam köyünden aldım beni. Bir şey çıkmadı.
Yok yok.
Ama çok güzel.
Benim envanterim doldu. Dur şu sandıkları alalım.
Hatta renkli renkli şeylere, camlara.
O kadar mı şeyler lan?
Uyuyor mu? Uyuyacağım ben.
Kanka bu arada bizim yataklarımız en üst katta olacak.
Tamam. Ben bu arada sarı yatağımda şuraya yatayım.
Ben de şu sandıkları koyayım.
Bak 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 nereye yattım beni. Şöyle. Hadi yat.
Bir dakika şunları koyayım. Hatta direkt. Ben de iki tane yatak varmış orada.
Çınar, sıkmayın kediyi, sıkmayın, sıkmayın. Bak kaçıyor kediler.
Arkadaşlar.
Kediyi nasıl sıkıyorlar ya?
Çocuklar mı anlamıyor sadece yoksa bizde mi sorun var ya? Lan. Ya sen nasıl ölmüyorsun? Seni gidip puştun çocuğu. Gel lan buraya. O tek attım lan demir kılıçla. O da iskeletler bu kadar güçsüz müydü lan?
Kaçıyorum.
Evet Efe şimdi. Sağ kanattan ilerliyor Efe. Odunları niye koyuyorum ya? Kafa gitti baba.
Hadi bu sefer vur lan. Beni vuracak galiba.
Vurdu mu ki?
Öldürüyorum. Öldürüyorum oğlum, sen kimsin lan? Seni korkutucu ha ama golemler. Aa, hiçbir şey çıkmadı.
Demirde mi vermedi?
Evet.
Nasıl?
Aa, vermiş lan, köşedeymiş, görmedim. Taşın dibinde köşedeymiş.
Burada bayağı bir odun var yalnız.
3 tane verdi. İyi mi? Ben daha araştıracağım. Bir tane şeyine gel, tapınaktan denk gelse.
He ya, onlardan bayağı güzel şeyler çıkıyor.
He lan, zümrüt, altın, elmas çıkma ihtimali de var ha.
Hatırlıyor musun? Eskiden 10 tane evet çıkarmıştık eskiden zaten. Arkadaşlar görüyorsunuz 5 dakikada şu evin beyaz odunlarını kırmaya çalışıyorum.
Ben de keşif yapıyorum. Bize şey getiriyorum işte. Değerli madenler falan getiriyorum.
Ne aldın ki daha?
Zümrütüm var.
Zümrüt neye yarıyor?
Niye abi yarar?
Neye?
Ya bilmiyorum da yarar işte.
Kılıç mılıç yapılsa neyse.
He ya, kılıç yapılsa var ya. Çok güzel olur değil mi?
Saçma ama.
Ha?
Zümrütle hiçbir şey yapılması çok saçma.
Evet.
Boşuna oyundaki tek boş şey zümrüt.
Aynen aynen. Bir de değerli diyorlar ya. Ya gerçi biz de öyle diyoruz da.
Ben değerli bulmuyorum zümrüt.
Aynen aynen. O kadar acayip de değerli değil.
Hiçbir şey yaramıyor.
Kılıç mılıç yapılsa çok değerli derim. Elmas gibi, elmastan bir tık düşük olsa.
Aynen. O sadece modlu oluyor.
Değil mi?
Aynen. Altın var ya. Bence altın demirden daha güçlü olması lazım.
Evet, saçma.
Mantıken.
Saçma. Demir daha güçlü diyorlar. Bak çelik olsa neyse diyeceğim.
Yani.
Ama
Altından bahsediyor abi.
bir de altın hemen kırılıyor ya. Çok saçma.
Aynen. Bir de artı 4 saldırı hasarı ne?
Tahta kılıç bile daha fazla dayanıyor.
Aynen.
Taş kılıç pardon. Ama tahta da belki de onun kadar dayanır. Tahta artı 2 mi artı 3 mü vuruyor?
He.
Kaç vuruyor?
Artı 1 ya da artı 2.
Artı 1 vurmuyordur lan, daha fazla vuruyordur.
Artı 2 şey. Taşta 3 vuruyor. Elmas artı 8 mi vuruyordu lan?
Oha, yine sık sık ormanlara girdim ya.
Ben kazmayı balta gibi kullanıyorum. 3 saatte bir kırıyorum.
Al. 2 tane köpek.
Arkadaşlar biraz sıkıcı geçiyorsa <laughs> kusura bakmayın. Ama yapacak çok bir şey yok.
Aynen. Daha ben ilerleyen bölümlerde sur çekeceğiz etrafına.
Çünkü daha ilk... Aynen daha bak şu evin etrafına şöyle bir sur çekeceğiz.
Eski hayatta surumuz vardı.
Bayağı sur çekeceğiz yani.
3, 10, 10, 15, 64'ten fazla şeyimiz vardı ha, taşımız.
Evet.
Bir sürü taş kastıydık.
Bir saat falan taş kasıyorduk oğlum.
Hatta o videom en fazla izlenen videom.
Minecraft'ta.
Evet, Minecraft'ta.
Evet, şu kötü yerlere girelim.
Şey mi? Zombilerin köyü mü?
Yok yok, şu kötü ağaçların olduğu yer var ya.
Kötü ağaç ne oğlum?
Ya oğlum şunlar var ya işte ya. Peki.
Hı.
Kötü ağaç diyorum ben onlara. Sevmiyorum çok kötü ağaçlar.
Efe sen hiç kum bulabildin mi?
Sen bulamadın mı cidden?
Hı?
Sen hiç bulamadın mı?
Oğlum ben ev yapıyorum daha.
Kanka ben şu an kum kazamam ki. Bu arada arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. Şeylerin içine cam koyun.
Aynen. Lavların içine cam koyun.
Lavların içine cam koyun, altında elmas falan varsa görebiliyorsunuz.
İçinde altında elmas varsa arkadaşlar o cam sayesinde görebiliyorsunuz. Bunu da Efe söyledi, artık madenleri camla ineceğiz.
İnşallah doğrudur. Ben bir tane videoda görmüştüm de.
Hiç uygulamadın ama.
Evet. Ben doğrudur ya. Camla etrafını açıyordum. Bak daha yeni 5 dakika önce yağmur yağdı. Düzelttim, tekrar yağdı. Yalnız böyle casuslar falan var ya hani burada.
Cihaz.
Yağmacılar falan var ya burada.
Evet.
O yağmacılarla beraber girsek, dalsak.
Her türlü alırız. Çok da güçlü değiller ama.
Nereye nereye? Yalnız Melih üzerimizde elma full şey varken yenildik biz onlara.
Ne?
4-5 kere ölüp ölüp geliyorduk onlara yalnız biz.
Olsun. Bizde iman gücü var oğlum.
Oyunda iman ne alaka?
Oyunda olsun. Nerede olursa olsun. Her türlü Müslümanız kardeş.
Aa, bu sefer de yine güzel yerlere giriyorum. O güzel ağaçların olduğu yerlere giriyorum.
Güzel ağaç, tatlı ağaç, minik ağaç.
Evet. Siyah ve beyaz ağaçların olduğu yer. Ama toprak renginin değişmesi çok saçma.
O diğer kötü ağaçlara ceza mı veriyor? Ne?
Ağaçlar değişince toprak renginin değişmesi saçma bence. Melih bu köy yanıyor.
Yanıyor mu?
Evet. Bak. Lav sıçramış.
Oha. Hemen ara 186'yı. Orman yangınları 186 mıydı lan, tam hatırlamıyorum.
Uyduruyorsun değil mi şu an?
186 değil miydi? Kaçtı lan?
110 itfaiye değil mi?
Oğlum orman yangınlarına ait bir şey vardı ya.
Biliyorum biliyorum.
186 mıydı neydi, öyle bir şeydi.
Üf, şu kötü yerlere giremeyeceğim ya. Bataklık olan yer var ya.
Şimdi arkadaşlar şu ikinci katını da yaptım. Şimdi şuraları bir ışıklandıralım.
Köy mü lan ora?
Hop. Hop. Hop.
Ne oluyor arkadaşlar, siz de görüyorsunuz.
Şuradan bir köy bulsam bir mutlu dönsem evime ya.
Ben arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci katı da şey yaptım.
Çit toplayayım biraz.
Yaptım. Şimdi üçüncü kata geçiyorum. Üçüncü katı balkon gibi mi yapayım yoksa üstünü kapatayım mı? Diğer şeyde değil mi?
Balkon gibi yap.
Ama onun için çit lazım. Gene odun kasmam lazım.
Geleceğim ben zaten bir tane daha köy bulayım. Vallahi beni çok bataklık olan kısımlara giderim bak. Gittince biraz sıkıcı olabilir ama.
Aynen arkadaşlar. Ya üstünde 3 tane çit varmış. Çit neyle yapılıyor lan çit, ben tam hatırlamıyorum ama.
Lan oğlum çubuklarla yapılıyordu ya. Vallahi eğer çubuklar değilse ben Brawl Stars'ı bırakayım.
Brawl Stars niye bırakıyorsun? <laughs>
Aman <laughs> Clash of Minecraft'ı. <laughs> Ya kafam gitti ya.
Ben Brawl Stars'ı bırak. <laughs>
Oğlum şu an benim IQ
IQ düştü. Benim boynum ağrıdı ya. Arkadaşlar bu arada Minecraft serisinin gelmesi için söylemiştim zaten. Sağlamından bir 6 like gelirse zaten her zaman atıyorsunuz. 6 like gelirse arkadaşlar devamı gelecek. Bildiğiniz gibi klasik like sayımız 6. Çıkarmak isteyen var mı?
var.
Kaç?
6. Çıkarttım.
6,5 de bari çıkartmış ol.
<laughs> Bir şey diyeceğim de neyse neyse.
Ne?
Yok söyleme.
31 mi?
Ha?
31 mi?
Yok.
Kaç?
Kanka ben diyeceğim rakam değil. Yani sayı değil.
Tamam, söyle.
<laughs> Sen diyecektin 2 abone, iki tane kanala abone olsan diyecektim. Yarım abone olur diyecektim. Yarım buçuk abone olur diyecektim.
Anlamadım.
Yani yarım adamsın, çeyrek adamsın diyor, anladın mı? Hı?
Anlamadım.
Benim hadi bak iki tane kanal açıyorsun ya. Videoyu durdurdun değil mi? Hı?
Hı hı.
Hani iki tane kanal açıyorsun ya. O iki tane kanal ikisine de aa köy buldum bu arada. İkisine de abone olursan kulesi de var. İkisine de abone olursan diyor. Mesela 6 abonesin ya. 7 abone olmaz, 6,5 olur.
Hı.
Çünkü açtığın o kanallar o açan kişi <laughs> adam değildir. Anladın mı şimdi?
Efe.
Hı.
Bu arada büyük mal oldu.
Niye?
Hem videodayım hem de sadece çubukla yapılmıyor. <laughs>
Ne?
Sadece çubukla yapılmıyormuş çit.
He, biliyorum ortasına da şey koyuyorsun değil mi?
Ortasına çubuk koyuyorsun, yanlarına da şey.
He biliyorum oğlum ya.
O zaman bırak.
Yok kanka ben Brawl Stars dedim. Bırakabilirim Brawl Stars.
<laughs> Hesaplarını bana ver de öyle bırak.
Bir yandan
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Efe bana hesabımı vermiyor.
Yalnız bayağı bir köy buldum. Vermeyeyim. Zaten.
Arkadaşlar Efe'ye sövüyor.
Kalk lan.
<laughs> Sen de mi öyle biliyorsun?
Yalnız şu an golem kapımda olabilir. Köylüye vurdum. Hadi lan.
Oğlum ev yapıyoruz bir de hadi diyorsun ya. Yoksa gel sen yap ya.
Hadi lan.
Oğlum bir şuş bir şuş.
Seni bekliyorum.
Kanka bekle. Allah Allah. <laughs> 2-3 dakikaya uyuyorum bekle.
Uf, içim soğudu yemin ederim beni beklerken.
<laughs>
Yattın mı?
Ya.
Yalnız golem bana saldırmayacak değil mi?
Golem seni sever. Ya da sen onu seversin.
Tamam.
Adam var adam gibi Meli.
Kaç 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 kaç.
Hop. Adam var adam gibi mi? Kanka ben ne yapayım? Şurayı kır.
Bu arada ben ölebilirim.
Ne yapayım? Ölmek senin genelinde var zaten. Şuraya güzel bir yapalım değil mi? Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim o zaman. Daha çok böyle videodan gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın ve bay bay.